Kaç saattir yukarıda bunlar?
Nereden baksan iki saattir.
İki de benden beş eder.
Ne yapıyorlar bu kadar saattir bunlar ya?
Ay ne yapacaklar anne? Ders çalışıyorlardır herhalde.
Acele edin kardeşim, babam gelecek diyorum. Yakalanacağız lan. Tamam tamam kızma.
Aman yarabbim.
Görüyor musun sen bücürü?
Vallahi takdir etmemek elde değil.
Oho, iki kişi bir işi beceremediniz be. Yazıklar olsun.
Ama o ben. Sen bakınca yapamıyoruz işte. Korkutuyorsun bizi.
Tamam tamam bakmıyorum. Çabuk bitirin hadi.
Aman yarabbim.
Biz yapmış olsak kıyamet kopardı herhalde.
Bu kız çıldırmış ayol.
E, annem bayıldı bu arada.
Boş ver, ayılır o.
Bitti mi lan? Bitti bitti. Aferin, hadi yaylanın şimdi. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Ay çocukların canı çıkmış ayol. Zayıflamış bunlar vallahi.
Sağ olun, var olun, gene bekleriz. Vay be, bu işte karlı çıkmaya başladı.
Kız, bir de para mı alıyorsun?
E yani bedava çekilir mi bu iş Asaletciğim?
Aman yarabbi.
Rezalet.
Ay çok fenaymış bu.
Ulan gene ne zannettiniz kim bilir manyaklar.
Çok fena bir şey zannettik vallahi.
Merak etmeyin, kötü bir şey değil. Sadece evrakta sahtecilik olayı.
Yaşasın. Kardeşim sadece dolandırıcıymış.
Ne oldu? Neye gülüyorsunuz?
Anne, o ben evrakta sahtecilik yapıyormuş da ona gülüyoruz.
Ne?
Anlatırız.
Çok yorgunum Meveş. Yemek olunca haber verirsin.
Ne olmuş buna ayol? Parlıyor.
Anne berbere falan gitmiştir. Ne olacak ki?
Hangi berbermiş o? Söylesin de biz de gidelim.
Evet ya, ne güzel parlıyordu fosfatlı kalem gibi.
Fosfatlı değil o aptal, vosvoslu.
Bazen ne yapıyorsun sen benim yatağımda ya? Efendim? Ne gülüyorsun kadın ya? Git kendi yatağında çözsene bulmacanı. Allah Allah. Çattım arkadaş. Hakikaten çattım ben ya. Yemin ediyorum bıktım senden. Samimi söylüyorum bıktım ya. Akıllı beni durmaz, deli dibimden ayrılmaz. Kardeşim ben anlamadım bu kadını ya. Of! Ya kardeşim hiç mi huzur yok bana bu evde ya? Efendim?
Ne oluyor bu evde ya?
Fosforlu Cevri'yi tanıyamadın mı?
Ha, tam tersine tanıdım da o yüzden şaşırdım yani.
Aslancığım neyin var hayatım?
Vallahi kız löperim var bir tane. Gözünüzü seveyim, bir ricam olacak. Bu merdivenlerdeki durumum var ya, demin indim ya. Bunu kayıtlardan hemen çıkarın rica ediyorum. Yemek hazır olunca bana haber ver canım.
Çıldırmış.
Yorulmuş yorulmuş.
Uçmuş.
Kopmuş.
Ee ne olmuş? Erkek adam değil mi? Uçar da kopar da kardeşim.
Aslancığım uyan hadi.
Ay ne sıkıcı, ne bunaltıcı, ne uyuz bir yerdi ya.
Hadi canım, sen bulmuşsundur yine kendine bir yakışıklı.
Ay sus sus hatırlatma zaten bir yakışıklı yüzünden ne geldiyse başıma geldi.
Demek herif polis çıktı ha?
Kız şaka gibi. Görsen bir de yakışıklı, bir de yakışıklı. Oo.
Hala yakışıklı. Dur ayol o. Cezan bitince ararsın.
Yeminle o da öyle söyledi zaten.
Yemek hazır. Aslan yemek hazır.
Ay dur be. Eğleniyoruz şurada, niye çağırıyorsun?
Ay saçmalama anne, yani sen eğleniyorsun diye aslan aç mı kalacak? Ay ben git babanı uyandır güzelim.
Aslan git babamı uyandır güzelim.
O ben. Git babamı uyandır güzelim.
Baba uyan. Tamam tamam bağırma. Sizden bir şey isteyen de kabahat zaten. <laughs> Allah Allah.
Bana bak, yemekler nasıldı peki? Güzel bir yer mi bu huzur evi?
Hayırdır, transferini mi isteyeceksin o tarafa?
Yok ayol, kendim için sormuyorum. Mehveş için soruyorum. Çünkü yaşlanınca bu hainler bakmazlar benim çocuğuma.
Ay biz niye gülüyoruz ki yani? Aslında hakaret etti bize.
Biz gülmüyoruz zaten salak. Sen gülüyorsun.
Bu kime çekti ya?
Anasını.
Nasılsın babacığım?
İyiyim kızım.
Nasıl oldun hayatım?
Daha iyiyim Mehveşciğim, ne yapayım?
Ee, daha da nasılsın babacığım?
Biraz önce annene verdim cevabını, ondan al bir tane hadi.
Ne oluyor sana böyle ayol?
Bilmiyorum valide hanım, hastayım işte biraz, anla yani.
Bu ışıldama olayı nereden çıktı peki babacığım?
Ne ışıldaması lan?
Neyse yok bir şey.
E, yarın bir doktora gidelim istersen.
Gittim zaten doktora, ondan sonra böyle oldum hayatım, anlamıyorum yani. Doktor yaptı beni biraz da.
Doktora gittiğin için mi parlıyorsun yani?
Ne parlaması kardeşim, siz ne diyorsunuz, neyin peşindesiniz?
Ha. Anne.
Ne oluyorsun be?
Ha?
Ha?
Yok yok, evet evet o yüzden parlıyorum. Doğru söylüyorsunuz valide hanım.
Hı?
Aslan, canım, dur.
Hı?
Sus sus sus. Aslan.
Hı.
Aslan, uyudun mu?
Hmm. Uyumaya çalışıyorum Mehveş.
Hayatım niye böyle yatıyorsun?
Uyumaya çalışıyorum.
Işığı kapatayım mı?
Vallahi mı?
Ha, hadi çek şunu. Bak sana ne göstereceğim. Hadi, hadi çek.
Ne göstereceğim? Ha. Ha.
Aa. Aslan ne oldu hayatım?
Hı.
Hı?
Yine orada bak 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 yine orada ya.
Yine mi? Orada ne var hayatım?
Ya yavrum anlatsam inanmazsın ki.
Anlat hayatım. İnanırım belki.
Neyi söyleyeyim ki sana yani? Neyi söyleyeyim? Söylediğim zaman da inanmazsın. Ben kendime ne bak yine geçti ya.
Hayatım nereden biliyorsun? Belki inanırım. Hadi anlat.
Ha.
Aa.
Oho, bunlar ikilemişler ya.
Kim ikilemişler hayatım? Anlamıyorum. Anlatsana.
Ya anlatsam da inanmaz. Kardeşim sürekli kimi görüyorum ben biliyor musun?
Kimi?
Anneni görüyorum.
Annemi mi görüyorsun?
Evet.
Hangi annemi görüyorsun?
Ya bunu, şunu, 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 şuradakileri.
Aslan senle de ciddi bir şey konuşulmuyor. <laughs>
Esas seninle konuşulmuyor Mehveş. Her tarafta anneni görüyorum diyorum. Bundan daha ciddi ne olabilir Mehveş?
Tamam hayatım. Tamam hayatım, senin sinirlerin bozulmuş. Yarın doktora gideriz. Tamam, sakin ol.
Ya ne doktoru be kardeşim, deli miyim ben ya?
Hayatım her yerde annemi görüyorum diyorsun. Sakin ol. Yok kimse.
Nasıl yok? Arkana bak arkana.
E yok kimse arkamda.
Nasıl yok?
Evet.
Orada. Ya ben hasta hasta değilim kardeşim. Hastalık bir durumum yok. Anneni görüyorum diyorum her yerde ya. Kadını üç D görüyorum yani, gözlüksüz bir de kardeşim, hologram olmuş her yerde geziyor diyorum Mehveş.
Tamam, tamam sakin ol canım.
Ya ne tamamı ne sakini, üç D, beş D, yedi D geziyor kadın evde ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.